Kişinin şeriatın emirlerine uyma hususunda, maneviyatının kuvvet bulması hususunda, nefsani arzularını kontrol altına alabilmesi hususunda, vesveselerden kurtulabilmesi hususunda ve bunda başarıya ulaşabilmesi için atacağı adımlardan ilki de hayal ve duyu kirlerinden kurtulmasıdır. Hayalden kasıt, beynin hafıza bölümünü boş, gereksiz, şehvani, günah düşünceler, kayıtlar, görüntüler ile doldurmaktır. Böyle bir hayalin hafızada kayıt altına alınmasına sebep ise duyuların boş, gereksiz, nefsani, şehvani, günah diye nitelenen fiillere, düşüncelere, hatıralara yönelmesi, yönlendirilmesidir. İşte böylesi hayal ve duyu kirlerinden kişinin kendisini temizlemesi, temizlemek gayesi ile mücadelede bulunması, bu şuur ile hareket etmesi bu yolda muvaffakiyet elde edebilmenin ilk şartlarından olarak görülmektedir. Ardından dünya sevgisinden, metaından soyutlanmak, yani dünya ile perdelenmekten kurtulmak, amellerini ahiret nimetlerine ulaşmada matematik hesabı yapmaktan soyutlamak, yani ahiret ile perdelenmekten kurtulmak ve tevhid ehli olarak Hakk'a yönelmektir.